Merhaba, Almanya Ligi raporuna hoş geldiniz değerli izleyenler. Bayern Münih Leipzig maçıyla başlayacağız. Gerçekten nefes kesen bir mücadele oldu. Birinci ve ikinci olan takımlar karşı karşıya geldi. dokuz gol vardı maçta.
Ralph Hasenhüttl ve takımı Red Bull Leipzig şampiyonu ağırlıyor. Carlo Ancelotti'nin Bayern Münih'i karşısındalar. Gelişen ev sahibi takım atağını izliyoruz. üç oyuncuyla geldiler. Ceza sahası, orta güzel, kafa vuruşu da. Sabitzer, ikinci dakika. Red Bull Leipzig bir sıfır öne geçiyor. Robben bıraktı. Orta geldi. Penaltı beklentisi var ve maçın hakemi şimdi düdüğünü çaldı. Dakika on yedi. Robert Lewandowski işareti bekledi. Aldı. Topa doğru geldi. Vuruşunu yaptı ve golü attı. Yine soldan geliyor Leipzig. Forsberg araya daldı. Kendisini yerde buldu. Bir kez daha penaltı kararı. Forsberg iyi oynadıkça kendine güveni daha da artan bir oyuncu oldu. Ve gerçekten şu anda harika bir noktaya ulaştı seviye olarak. İkinci gol Timo Werner. yirmi dokuzuncu dakika Red Bull Leipzig bir kez daha öne geçiyor. Maçta görüntülerimiz ikinci yarıdan. Göz gözü görmüyor deyim yerindeyse. Ama Leipzig gelmeye devam ediyor. Bir vuruş, topun ağlara gidişi. Starke de sanırım topu iyi göremedi. Skor üç bire geldi. Poulsen golün sahibi, bu sezonki on sekizinci asisti oldu. Durmuyor İsveçli maestro. üç ikiye getiriyor maçı Thiago Alcantara. Philipp Lahm'ın asisti. Poulsen kafayla indirdi. Ceza sahası, güzel bir çalım, bir de vuruş. dört iki Timo Werner. Robben sert bir vuruş direkt. Kafa vuruşu top ağlarda. Lewandowski. seksen dördüncü dakika. dört üç. Serbest vuruş. Alaba topa geldi. David Alaba. Harika bir gol. dört dörtlük maç. doksanda geliyor gol. Alaba'yla. Ama hepsi bu kadar da değil. Robben sağından attı, soldan geçti. İçeri girdi. Durdurulamıyor Hollandalı Yıldız. Golü atıyor. Noktayı koyuyor.
Arjen Robben, Bayern Münih deplasmanda beş dört öne geçiyor uzatmada. seksen dördüncü dakikaya dört iki mağlup girdiler ama maçı beş dört kazanmasını bildiler.
Evet, Bundesliga'da son haftalarda oldukça gollü maçlar izlemeye başladık. Üçüncü olup direkt Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyor Hoffenheim, rakipleri Werder Bremen'de. Bu maçta da tam sekiz gol vardı.
Gelişen Hoffenheim atağını izliyoruz. Güzel bir vuruşla gol geldi. Gol perdesi açıldı. Adam Szalai yedinci dakika Hoffenheim deplasmanda öne geçiyor. Kaptırılan top sol tarafa uzun bir pas. İyi kontrol. Sol çapraz. Şut pozisyonu, vuruş ve ikinci gol. Andrej Kramaric topu kontrol etmek, düzeltmek, kaleye bakmak ve vurmak için epey bir şansı vardı. Zamanı gerçekten iyi kullandı ve ona bu şansı veren Werder Bremen savunması da cezayı çekiyor. Fark ikiye çıkıyor. Yine Hoffenheim geliyor. Kaderabek'ten güzel pas. Ceza sahası. Vuruş ve bir gol daha. Zuber'in golü kırkıncı dakika. dört sıfıra geliyor maç. Kramaric'ten bir gol daha. Asist üçüncü golü atan Zuber'den. Orta, bir kafa ve beşinci gol. Bicakcic. Onun da siftah yaptığı maç oluyor Werder Bremen maçı. İlk golü bu sezon. Asist Kerem Demirbay. Çok güzel bir kafa vuruşu. elli ikinci dakika. beş sıfırlık skor, Werder Bremen şokta. Sonrasında prestiji için oynayan bir takım var sahada. beş bire geliyor maç. Gebre Selassie elli dokuzuncu dakika. Werder Bremen'in çabası devam ediyor. Ortaya çevrilen topta skor beş ikiye geliyor. İkinci golün tersini izliyoruz bu kez. Asist bir önceki golü atan Bargfrede'den, gol Bauer'den. Ancak bu goller sadece teselli. Hoffenheim harika bir maçın ardından beş golle üç puanı alan taraf.
Şampiyonlar Ligi'ne direkt gitmek isteyen bir diğer takımsa Borussia Dortmund. Onlar da Augsburg karşısında ummadıkları bir beraberlik aldı.
Savunma arkasına bırakılan bir top. Yerden bir pas ve top ağlara gitmiyor. Müthiş bir fırsat kaçtı Augsburg adına. Philipp Max'ın pası. Golü atamıyor Finnbogason. Yine uzun top. Bir başka şans. Yerden vuruş. Kaleci boşta kaldı ve gol. Finnbogason bu kez attı. yirmi dokuzuncu dakika. Augsburg bir, Borussia Dortmund sıfır. Soldan gelişen bu atakta kaleci Bürki'nin müdahalesi yetersiz. Beraberlik çabaları Dortmund'da. Dembele sağ tarafa bıraktı. Ortaya kafa vuruşu, savunma, ceza sahası dışı, şut pozisyonu yerden ve kale sahası içinde topa dokunan Aubameyang. Kagawa'nın vuruşu Pierre-Emerick Aubameyang tamamlıyor. otuz ikinci dakikada maça denge geliyor. yirmi dokuzuncu lig golü bu sezon Aubameyang'ın. İyi bir pas trafiği. Kagawa'nın ortası, Aubameyang kafayı vurdu. Kaleci Andreas Luthe. Dortmund baskısını artırma çabasında. Uzaktan bir vuruş Luthe. İki hamlede topun sahibi. Köşe vuruşu. Orta geldi. Bir kafa, top dışarıda. Korner beklentisi var. Kagawa araya bıraktı. Vuruşta top dışarı gidiyor. Marco Reus. Elverişli bir pozisyon. Burada kendi vurdu. Topun gelişine yan ağlara. Bir puanı çalıyor Augsburg. Maç bir bir berabere bitiyor.
UEFA Avrupa Ligi'ne gitmek isteyen Hertha Berlin uzun zamandır kazanamıyordu. Darmstadt'ı mağlup etmeyi başardılar.
Lige veda eden Darmstadt evinde Hertha Berlin önünde. Darida ortası, kafa vuruşu ve gol. on dördüncü dakika Salomon Kalou. Fil dişi sahilli oyuncu ligdeki yedinci golünü böyle attı. Serbest vuruş. Orta geldi. Kafa vuruşu. Top dışarı gidiyor. Serbest vuruş. Orta geldi. Arka direkten bir kafa golü daha. Torunariga. yirmi sekizinci dakika. Plattenhardt'ın ortası. Jordan Torunariga arka direkte kafayı vuruyor. Farkı ikiye çıkartıyor.
Gondorf. Topun altına girdi. Savunmada bir hata. Gol pozisyonu. Kaleci Jarstein, dönen top bir kez daha. Rune Jarstein. Heller. Hamit. Hamit Altın top. Ortası. Gelişine vuruş. Out'a. Felix Plate. Voleyi vuran oyuncuydu. Kaleci Jarstein'dan başarılı kurtarışlar. Torsten Frings kendini pek iyi hissetmiyor. Esswein. Esswein vurdu direkt. Ve kaleci Fernandez'e çarptı top. Esswein'in şutu. Maç iki sıfır bitiyor. Hertha Berlin önemli bir üç puan alıyor.
Freiburg Ingolstadt maçıyla devam edeceğiz. Rakibiyle bir bir berabere kalan Ingolstadt'ın küme düşmesi kesinleşti.
Freiburg Avrupa Kupalarına katılmanın hesabı içinde Avrupa Ligi elemesi oynamak demek, ligi altıncı bitirmek. Uzun top kafayla savunma arkasına gol pozisyonuna ve gol geldi. Freiburg öne geçti. Maximilian Philipp. otuz birinci dakika. Asist Florian Niederlechner. İşte Niederlechner havada savunma arkasına bırakıyor Ingolstadt defansında. İki oyuncu arasından çıktı. Tisserand ceza sahasında, kaleci bir kafa arkadan topu ağlara yolluyor. Golü atıyor Lescano. kırk üçüncü dakika Dario Lescano. Marcel Tisserand böyle çıktı. Kalecinin müdahalesi, arkadan bu kafa vuruşu golü getirdi. Seken top savunma arkasına güzel bir pas, kafa vuruşu. Kaleci başarılı Alexander Schwolow. Cohen golü bulamadı. Soldan bir orta. Kafa, kaleci. Orta geldi içeriye. Gol pozisyonu. Kaleci Schwolow ayağıyla uzaklaştırdı. Maç bitiyor. bir bir sona eriyor ve Ingolstadt Bundesliga'ya resmen veda ediyor.
Bayer Leverkusen Köln'le iki iki berabere kalarak düşmemeyi garantiledi, ligde kalmayı garantiledi ama bu sonuç Tayfun Korkut için gelecek sezonun sona erdiği ile ilgili açıklamaları da beraberinde getirdi.
Chicharito dua ediyor. Her zaman olduğu gibi bu maç öncesinde de sol kanattan Heinz geliyor. Yerden bir top. Savunma yetersiz kaldı. Atak devam edecek. Ceza sahası dışından bir vuruş ve gol. Miloš Jojic. on dördüncü dakika. Köln Bay Arena'da bir sıfır önde. İkinci yarıdayız. Çok güzel hareketler. Gol pozisyonu ve ikinci gol. Klünter. Nefis hareketler ve Leno'nun çıkartamadığı top. Savunmadan açılan top. Brandt'ten orta. Kafa vuruşu iki bir. Stefan Kiesling bu kez attı. altmışıncı dakika. Brandt güzel çevirdi ve Kiesling on dokuzuncu maçındaki üçüncü golünü atmış oldu. Brandt'ten pas. Bir orta daha. Kafa vuruşu iki iki. Bir kafa golü daha. Pohjanpalo. Bu kez asist Havertz'ten yetmiş birinci dakika. Maçın başından bu yana özellikle hava toplarıyla Köln savunmasını sıkıntıya soktu Leverkusen ve iki kafa golü buldu ikinci yarıda. iki sıfır yenik duruma düştükten sonra. Üçüncü gol arayışları, bir vuruş direkt gole izin vermedi. Atak devam ediyor. Savunma kalabalık. Vuruşta top dışarı gitti. Campbell'dan pas. Leon Bailey böyle vuruyor. Jamaikalı genç yetenek golü atamıyor. Maçın skoru iki iki.
Hamburg henüz play-out sınırından kurtulmuş değil. Bu haftada Schalke ile bir bir berabere kaldılar.
Tribünlerden muhteşem görüntüler, rengarenk bayraklar sallanıyor. Schalke'ye muazzam bir destek var. Bir uzun top. Klaas-Jan Huntelaar topu önüne aldı. İçeri baktı Huntelaar. Sağ ayak. Korner.
Hollandalı golcü sakatlıklardan fırsat bulduğunda sahada olabiliyor. Ancak açıkçası son yıllarda artan sakatlıklar kariyerine büyük oranda sekte vurdu. Orta geldi sol kanattan. Kafa vuruşu, harika bir gol. Burgstaller. Bentaleb'den orta. Burgstaller'den harika bir kafa golü. Avusturyalı golcünün golüyle bir sıfırlık üstünlüğü yakalıyor. Nürnberg formasıyla bu sezon, sezonun ilk yarısında on altı maçta on dört gol atmıştı Bundesliga ikide. Sonrasında geldiği Schalke'de Bundesliga'da dokuzuncu lig golünü kaydetti. Kafa vuruşu direkten oyun alanına geri dönen top. Sonrasında kaçan fırsat. Bomboş bir kale. Out'a giden topu izledik. Savunma araya girdi. Kontratak başladı Hamburg adına. Pas sol tarafa, ceza sahası bu pozisyonda harcanıyor. Çok iyi bir şanstı gerçekten. Hamburg etkili geliyor. İyi bir pas trafiği. Ceza sahası. Gol pozisyonu, top dışarıda. Bobby Wood ve Markus Gisdol. Artık buna da yapabileceği bir şey yok bir teknik adamın. Yine de vazgeçmiyor misafir ekip ve çabasının karşılığını alıyor. Beraberlik golü Lasoga'dan. Kritik gollerin adamı. Golcü Lasogga beraberliği getiriyor Hamburg'a. Bobby Wood hata geliştirdi. Eski bir Schalke'li Holtby asisti yaptı. Orta içeriye, kafa vuruşu, top ağlara gitti ama gol geçerli, kazanmayacak. Kolasinac hakkında günlerdir Arsenal'la anlaştığı yolunda haberler yapılan adam. Maç bitiyor. Bir birlik beraberlik. Bir puan Hamburg için çok değerli.
Play-out sınırının yalnızca iki puan üzerinde yer alan Mainz'a Eintracht Frankfurt'u dört iki mağlup etti.
Mainz taraftarı Eintracht Frankfurt karşısında üç puana hazır. Niko Kovac'ın takımı her zaman her sonucu alabilecek bir ekip. Eintracht Frankfurt atakta. Orta geldi içeriye. Ve gol de geliyor. Misafir takım Hrgota ile öne geçiyor. Branimir Hrgota. kırk ikinci dakika.
Mainz taraftarı için şok bir gol kuşkusuz. Hrgota'nın bu vuruşu. İlk yarıda tek gol var. Schmidt ve öğrencileri huzursuz. Maçta görüntülerimiz ikinci yarıdan ve Haris Seferovic ellinci dakikada farkı ikiye çıkartıyor. Bir şok gol daha Mainz'a. Seferovic'in gol sevinci. Kaleci Huth bu golü engelleyemedi. Önce Hrgota, Huth ve Seferovic. Uzun bir top savunma arkasına. Offside yok Cordoba. John Cordoba gole gidiyor. Kaleye bakıyor. Vuruşunu yapıyor iki bir. Cordoba'nın golü. Fabian Frey'in harika pası. Ve John Andres Cordoba Kopet golünü atıyor. Bir serbest vuruş. Orta içeriye kafa vuruşu. Yerden seken top ağlara gitti. Hradecky kurtaramadı. Ve skor iki ikiye geldi. Stefan Bell. Brosinski'nin ortası. Bell kurtarılmaz bir top bırakıyor kaleye. Martin Schmidt'in gol sevinci. Gerçekten çok stresli günler geçirdi Schmidt. Orta içeriye ve harika bir gol daha. Yoshinori. Muto Yoshinori. yetmiş altıncı dakika üç iki. Bojan Krkic devre arası transferi asist yapıyor. Yoshinori harika bir kafa golü atıyor. Mainz coşmuşken durmak niyetinde değil. Bir penaltı kararı. Ve penaltı pozisyonu. Yoshinori yerde kalmıştı. De Blasis maçın skorunu tayin eden oyuncu. Mainz iki sıfır geriden gelip Eintracht Frankfurt'u dört iki mağlup ediyor.
Oluşan puan durumuna bakalım değerli izleyenler. Bundesliga'da nasıl bir sıralama var? Bayern Münih zaten şampiyonluğunu ilan etmişti. Leipzig'in e, ikinciliği de garanti. Borussia Dortmund ve Hoffenheim üçüncülük için mücadele ediyor. Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan gidebilme adına. Hertha Berlin beşinci sıraya yükseldi. Freiburg hemen takipte. Köln, Werder Bremen şu anda çok da şansları olmasa da yine de o zirveyi, o yukarıyı, Avrupa Ligi umutlarını e, taze tutmaya çalışıyor.
Bu hafta yine bir takımın daha düşmesi garanti oldu. Ingolstadt'ta veda etti. Darmstadt zaten geçtiğimiz hafta veda etmişti. Playout potasında Hamburg var. Onlar playout oynayacak gibi gözüküyor. Wolfsburg, Augsburg, Mainz. Şu anda playout oynamaya aday diğer takımlar Bundesliga'da. Almanya Ligi raporunun sonuna geldik. Tüm ekip arkadaşlarım adına hoşçakalın.